Sosyal Hocam kanalından hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber Osmanlı tarihinde meydana gelen önemli isyanlara bakacağız. ÖSYM'nin soru kalıbı olarak kullanabilecek ve sorularında oluşturabileceği önemli isyanlara göz atacağız. Önce Osmanlı'ya bakacağız. Daha sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi zamanında ve Cumhuriyet'in kuruluşundan daha sonra meydana gelen isyanları farklı bir bölümde değerlendireceğiz. Önce bir Osmanlı'yı şöyle bir kronolojik olarak incelemeye çalışalım. Şimdi ilk olarak burada kuruluş dönemi isyanlarına bir göz atalım. Hatırlarsanız 1402'de bir Ankara Savaşı meydana gelecekti ve Ankara Savaşı 1402'den 1413'e kadar bir fetret dönemini de beraberinde getiriyordu. Bu fetret döneminde şehzadeler ve o zamanlar Çelebi olarak da bilinen Çelebi Musa, İsa, Süleyman ve Mehmet arasında 11 yıllık bir mücadele vardı. Anadolu'da bir otorite boşluğu olacak bu dönemde. Aynı zamanda Anadolu'da o Yıldırım Beyazıt döneminde ele geçirilen beylikler tekrardan bağımsızlığını ilan edecekti. Şimdi bu dönemde Anadolu'daki otorite boşluğundan da faydalanarak Mehmet döneminde bir Şeyh Bedrettin isyanı patlak verecekti. Şeyh Bedrettin isyanı Osmanlı tarihindeki ilk dini sosyal içerikli bir isyan hareketi olacaktır. Unutmayalım, tamam mı? Şeyh Bedrettin isyanı Osmanlı tarihinde o fetret döneminin yaratmış olduğu otorite boşluğundan da faydalanarak filizlenen bir isyan hareketidir. İlk dini, sosyal isyan hareketidir. Unutmayın. Milli Eğitim temel kitaplarında bu şekilde geçer. Unutmayalım. İkinci olarak Düzmece Mustafa isyanına gelelim. Şimdi Düzmece Mustafa isyanı yine 1402 Ankara Savaşı'nın ortaya çıkarmış olduğu bir isyan hareketidir. Yıldırım Bayezid Timur'a esir düşünce Timur en küçük çocuklardan Mustafa'yı da yanına alacaktır. Yani hem Yıldırım Bayezid hem de Şehzade Mustafa burada esir alınacak Timur tarafından. Daha sonra biliyorsunuz ki esaret yıllarında Yıldırım Bayezid hayatını kaybedecek. Mustafa ise Timur tarafından serbest bırakılacak ve Fetret döneminden sonra Anadolu'ya geri gönderilecektir. Bu Mustafa isyanı gerek Çelebi Mehmet döneminde, iktidarı döneminde, gerekse 2. Murat döneminde meydana gelen bir isyan hareketidir. Çünkü Mustafa burada taht için tamamen hani kendi hakkını savunacak ve sultan olmak isteyecektir. Özellikle 2. Murat döneminde sert bir tedbir alınacak ve burada Şehzade Mustafa idam edilecektir. Yani 2. Murat döneminde bu isyan hareketine tamamen son verildiğini söyleyebiliriz. Buçuktepe isyanına gelelim. Buçuktepe isyanı ise 2. Murat döneminde 2. Murat'ın Tahtı genç oğlu Şehzade Mehmet'e bıraktıktan sonra meydana gelen bir isyan hareketidir. Yani 2. Murat döneminde 2. Murat tahtı Fatih Sultan Mehmet'e bıraktıktan sonra meydana geliyor. Unutmayın. Çünkü bazı kaynaklarda 2. Murat döneminde meydana geldiği söyleniyor. Bazı kaynaklarda Fatih Sultan Mehmet döneminde meydana geldi. Esasen hani her ikisine de atfedilemez. Çünkü Fatih Sultan Mehmet'in tamamen hükümranlığının başladığı, yani o İstanbul'un fethiyle başlayan süreçte değil, tamamen babasının tahttan geri çekildiği dönemde meydana gelen bir harekettir. Tabii bu isyanın meydana gelmesinin birçok unsuru var. Mesela Çandarlı Halil Paşa'nın burada Yeniçerileri teşvik ettiği, Yeniçerilerin bunun üzerine ayaklandığı rivayet edilir. Büyük sebepler arasında da bu gösteriliyor. İkinci Murat'ı tekrardan Osmanlı tahtına oturtmak için düzenlenen bir isyan hareketi olduğu da en kuvvetli muhtemel. Ama sebebi her ne olursa olsun Buçuktepe isyanı Osmanlı tarihindeki ilk Yeniçeri ayaklanmasıdır. Unutmayın, tamam mı? Buçuktepe Osmanlı tarihindeki ilk Yeniçeri ayaklanmasıdır. Devam edelim. Kuruluş döneminin önemli isyan hareketleri bu şekilde. Yükselme dönemine gelelim. Bozoklu Celal isyanına bakalım. Bozoklu Celal isyanı Yavuz Sultan Selim döneminde meydana gelen bir ayaklanma olacaktır. O dönemlerde Türkmenlerin çıkarmış olduğu bir ayaklanma Taşra'da meydana geliyor. Bozoklu Celal isyanının en önemli niteliği şu şekilde. Daha sonradan meydana gelen bu Celali isyanların isim babasını oluşturacak ve Taşra'da meydana gelen tüm o isyan hareketleri bu Celali ayaklanmaları olarak isimlendirilecektir. Ama ilki demek ki ne zamanmış? Yavuz Sultan Selim döneminde. Şahkulu ayaklanması 2. Bayezid döneminde meydana gelen bir ayaklanmadır. Doğu'da Şii Safevi etkisiyle meydana gelen bir ayaklanma olacak. Şunu unutmayalım. Şahkulu isyanı 2. Bayezid döneminde meydana gelmesiyle beraber Şehzade Selim'in de devlet içerisinde yükselmesini sağlayan bir isyan hareketidir. Çünkü Şehzade Selim bu konuda babasına uyarı yapacak ancak babası gerekli önlemleri almıyor. Şehzade Selim gerek isyan hareketine karşı almış olduğu tavır, daha sonra da işte devlet içerisinde yükselmesi, çünkü Trabzon sancağındadır. Trabzon sancağı da İstanbul'a uzak. Hani babası olur da vefat eder veya tahttan çekilirse hani en son ihtimal olarak tahta çıkabilecek biri olarak kendini görüyor. Bu yüzden de önce Kırım'a gidecek, Kırım Hanı'nın kızıyla evlenecek, daha sonra Balkanlara gelip babasıyla savaşacaktır. Savaşı kaybetmesine karşı devlet adamlarının gözünde gerçekten büyüyecek. Bunun üzerine devlet adamlarının baskısıyla 2. Bayezid tahttan indirilip Selim tahta çıkacaktır. Yavuz Sultan Selim. Bu bakımdan da önemli bir isyan hareketi. Kanuni Sultan Süleyman döneminde meydana gelen Canberdi Gazali isyanına gelelim. Bu isyanın temel amacı Memlük Devleti'ni yeniden kurabilmek amacıyla ortaya çıkmış olmasıdır. Kanun dönemindedir, bastırılacaktır. Ahmet Paşa isyanı ise yine Kanuni Sultan Süleyman'ın ilk dönemlerinde meydana gelen bir isyan hareketidir. Temel sebebi, şimdi teamüllere göre Osmanlı'da Piri Mehmet Paşa'dan sonra Sadrazam'la birinci vezir olan Ahmet Paşa'nın gelmesi beklenecektir. Ancak Kanuni Sultan Süleyman Sadrazam'la yakın arkadaşı olan, aynı zamanda da Has Odabaşısı olan Pargalı İbrahim Paşa'yı atayacaktır. Ahmet Paşa bu duruma isyan edecek ve Mısır'a sürülecektir. Mısır valisi olarak görev yapacak. Mısır valiliği sırasında ise isyan edecek. Pargalı İbrahim Paşa Mısır'a gidecek, isyanı bastırıp Ahmet Paşa'yı da idam edecektir. Evet, bu şekilde de yükselme döneminin önemli isyanlarına değinmiş olduk. Duraklama dönemine gelelim. Taşra'da meydana gelen her türlü isyan hareketi başlıca unsurlara biz zaten Celali isyanları diyecektik. Unutmayın, Taşra'da meydana geldiğini unutmayın. Ne için meydana geliyor bunlar? Tımar sisteminin bozulması var. Devlet içerisinde liyakatın bozulması, eğitimin, ekonominin bozulması, uzun süren savaşların, halk üzerindeki o vergi unsurunun artması, kısacası taşrada dirliğin, düzenin, güvenliğin bozulması Celali isyanlarının sebepleri arasındadır. Hatta bu Celali isyanlarına önderlik edenlerden biri de Abaza Mehmet Paşa'dır. Abaza Mehmet Paşa uzun yıllar devlete zaten böyle nasıl söyleyeyim size hizmet eden bir devlet adamıdır. Ancak zamanla Yeniçerilerin de buradaki unsurundan dolayı devlete isyan edecektir. Hatta Anadolu'da birçok Yeniçeri'yi öldürecek. Uzun yıllar zaten Osmanlı'yı uğraştıran bir isyan hareketine girişiyor ve hep başarılı adam. Ta ki 4. Murat dönemine kadar. 4. Murat dönemindeki isyan hareketleri bastırılacak, Abaza Mehmet Paşa da yakalanacaktır. İstanbul'a getirilecek ama gerçekten Sultan 4. Murat ondan çok etkilenecektir. Onu idam etmek yerine devlete tekrar geri kazandıracak, ona bir beylerbeyliği verecek ve ciddi manada Abaza Mehmet Paşa'dan devlet içerisinde faydalanacaktır. Ama her zaman Sultan 4. Murat'ın içinde bir unsur var. Hani bir gün tekrar isyan edip kendi otoritesine bozana veya bozma unsuruna kadar sonu maalesef ölümle bitiyor. 4. Murat tarafından idam edilecektir. Çınar vakasına gelelim. Çınar vakası 4. Mehmet döneminin önemli bir gelişmesi. Yeniçeriler tarafından 4. Mehmet'e bir liste sunulacaktır. Önemli devlet adamlarının idamını isteyecekler. 4. Mehmet her ne kadar buna mani olmaya çalışsa da bu baskılar sonucunda en son boyun eğecek. Çınar vakası, Vakayı Vakvaki olarak da bilinen bu tarihi olayda Yeniçeriler birçok devlet adamını idam edecektir. Bakın Celali isyanları ne demiştik? Taşra'da meydana gelen isyan hareketleriydi. Yeniçeri isyanları ise merkezde yaşanan isyan hareketleridir. Yeniçeriler zaten 17. yüzyıldan itibaren de hani ocak devlet içindir anlayışı yerine devlet ocak içindir anlayışına dönecek ve isyan hareketlerine baş gösterecektir. Bunlardan çok ağır olanlarından biri de Genç Osman'ın öldürülmesidir. Sultan II. Osman Hotin Seferi sırasında Yeniçerilerin burada Disiplinsiz davranışlarını görüyor. Gerçekten hani orduda bir sıkıntının baş gösterdiğini görecek. Yeniçeri ocağını ortadan kaldırmayı, yeni bir ordu kurmayı, işte başkenti Anadolu'ya taşımayı gibi yenilikçi fikirleri de ortaya koyacaktır. Hatta devlet düzeni içerisinde de birçok yenilik getiriyor. Ancak onun bu düşünceleri tabii Yeniçerilerin hoşuna gitmeyecek. İsyan hareketi sonucunda ise 2. Osman Yeniçeriler tarafından öldürülen ilk Osmanlı Sultanı oluyor. Evet, duraklama dönemi de bu şekilde. Şöyle bir temizleyelim ekranımızı isterseniz. Gelelim gerileme dönemine. Şimdi gerileme döneminin en önemli olaylarından biri Edirne Vakası. Sultan II. Mustafa dönemindedir. Karlofça Anlaşması'ndan sonra, ki o da Sultan II. Mustafa döneminin önemli bir anlaşması. Sultan II. Mustafa Edirne'ye gidecek. Bir müddet Edirne'den devleti koordine edecektir. İstanbul'da da payitahtta da Şeyhülislam var. Ancak bundan devletin önde gelenleri, Yeniçeriler memnun olmayacak. Edirne vakasıyla beraber Sultan II. Mustafa tahttan çekilecektir. Yerine ise Sultan 3. Ahmet tahta oturuyor. ÖSYM bunu sormuştur bakın öğretmenlik sınavlarında. İşte Edirne vakasıyla hangi Osmanlı tahttan indirildi veya hangi Osmanlı padişahı tahta çıkmıştır diye dikkat edin. Kimdi Edirne vakasıyla Osmanlı tahtına oturan? Sultan 3. Ahmet. 3. Ahmet 1718'de imzalamış olduğu Pasarofça Anlaşması'yla Batı'nın üstünlüğünü kabul edecektir. Sultan 3. Ahmet'in Batı'nın üstünlüğünü kabul ettiği o 1718'den 1730'a kadar Osmanlı'da Lale Devri yaşanacaktır. Padişah 3. Ahmet, Sadrazam Nevşehirli damat İbrahim Paşa. Tabii Batı'dan çok önemli teknik yenilikler getirildiği gibi sarayda da bir şaşata dönemi gerçekleşiyor. Saray masraflarının artması, halka yeni vergilerin yüklenmesi halkta tepkiye neden olacaktır. Ve Patrona Halil'in önderliğinde halk isyan edecek. Nevşehirli damat İbrahim Paşa burada idam edilecektir ve Sultan 3. Ahmet de tahttan indirilecek. Dikkat edin, Sultan 3. Ahmet tahta isyanla oturup tahttan isyanla indiriliyor. Çok güzel bir soru olabilir. Orlov isyanına gelelim. Çok hani aşina olmadığınız bir isyan hareketidir ama önemli. Birkaç yıl içinde de ÖSYM sorularda mutlaka kullanacaktır. Orlov isyanı bir Rus ailesinin ferdidir Orlov. Yunanistan'da Osmanlı-Rus Savaşı'ndan sonra Yunanistan bölgesine gelecek ve burada bir isyan hareketini filizlendirecektir. Orlov isyanı için şunu söyleyebilirim. Özellikle 19. yüzyılda patlak verecek olan, Fransız ihtilaliyle beraber patlak verecek olan Büyük Yunan isyanının çekirdeğidir. Bilinişi o şekilde, yani Yunan isyanının çekirdeğini oluşturan isyan Orlov isyanıdır. Çünkü Rus gerçekten Yunanları burada organize ediyor. Ve gelelim Dağılma döneminin isyanlarına Kabakçı Mustafa isyanı ile beraber 3. Selim döneminde meydana gelen bir isyan. 3. Selim döneminin genel ıslahat hareketlerini biz Nizam-ı Cedid olarak bilecektik hatırlarsınız. Ve Nizam-ı Cedid Yeniçerilerin de tepkisine sebebiyet verecek. Kabakçı Mustafa isyanı ile de burada 3. Selim tahttan indirilip 4. Mustafa tahta çıkarılacaktır. Tabii Yeniçeriler o zamanlarda 4. Mustafa'nın akli dengesi de çok yerinde değil. Alemdar Mustafa Paşa gelecek Rusçuk ayağına İstanbul'a. 3. Selim'i tekrar tahta çıkarmak isteyecektir. Ancak 3. Selim Yeniçeriler tarafından öldürülecek. Bunun üzerine de 2. Mahmut, o zamanlar henüz genç Şehzade Mahmut öldürülmeden evvel hemen Alemdar Mustafa Paşa 2. Mahmut'u himayesi içerisine alacak ve onunla yaptığı anlaşmayla 2. Mahmut'u tahta çıkaracaktır. Hani niye olayı bağlantılıyorum? Çünkü tarihte biliyorsunuz sebep sonuç olayları var. Hani ne oldu da ayanlarla biz senedi ittifak imzaladık? İşte bu Rusçuk ayanı sayesinde. 2. Mahmut'u tahta çıkardıktan sonra 2. Mahmut ile Alemdar Mustafa Paşa arasında senedi ittifak imzalanacaktır. Ama şunu hiçbir zaman unutmayın. Hiçbir zaman iktidar gölge kabul etmez. 2. Mahmut bir süre ayanların desteğiyle devleti idare edecek ancak ilk fırsatını bulduğu sırada Alemdar Mustafa Paşa'yı yok edecektir. Alemdar ayaklanması, Alemdar olayı olarak da bilinen olay da Yeniçeriler tarafından Alemdar'ın sarayı basılacaktır. Alemdar Mustafa Paşa kendisiyle beraber sarayı basan o 700'e yakın Yeniçeri'yi kendisinin patlattığı cephane kısmındaki bombalarla yok edecektir diyelim. Sırp isyanına gelelim. Sırp isyanı Osmanlı'da meydana gelen Fransız ihtilalinin etkisiyle çıkan ilk azınlık ayaklanmasıdır. Sırplar demek ki ilk olarak bunlar ayaklanma çıkaracak. Daha sonra büyük patlak verecek Yunan isyanı var. Hatta hatırlayın Yunan isyanında da ise bu isyanın bastırılması için 2. Mahmut kimden yardım istiyor? Kavalalı Mehmet Ali Paşa'dan. Daha sonra da biliyorsunuz Kavalalı isyanı meydana gelecek. Çünkü Yunan isyanı her ne kadar başarısız olsa da hani bu kısmi olarak bastırılsa da 1827'de önce Navarin'de Osmanlı donanması yakılıyor. 1829'da ise Osmanlı-Rus savaşlarından sonra Edirne Antlaşması ile Yunanistan bağımsız olacaktır. Yunanistan'ın bağımsız olmasıyla Kavalalı Mehmet Ali Paşa yeni yerler isteyecek 2. Mahmut'tan. Bunun kabul edilmemesi de Kavalalı isyanını patlak verecek. Ve Kavalalı isyanı da önce bir iç, daha sonra da bir dış neden olarak patlak veren bir unsur. Tabii bunu söylemişken Cem Sultan olayını da söyleyebiliriz. Yükselme döneminde o aklıma geldi. Ya esasen birçok hani ayaklanma, isyan unsuru var. Hani burada son yıllarda sınavda sorulmuş ve sınavda sorulması muhtemel esasları almaya çalıştım. Kavalalı'dan bahsetmişken hani iç meseleyken dış olay oldu. Cem Sultan'a da değinir. İkinci Bayezid döneminde Cem Sultan olayı Fatih Sultan Mehmet hayatını kaybettikten sonra iki kardeş arasındaki mücadeledir. İkinci Bayezid devlet adamlarının desteğini alacak, tahta oturacak ancak Cem bunu kabul etmeyecektir. Hatta ikili yönetimi de sunacak. Diyecek ki Batı'yı ben yöneteyim, Doğu'yu sen yönet. Hani tamamen hükümranlık senin üzerinde olsun. Bu da kabul edilmeyecek. Bunun üzerine Cem, önce bir iç olaydır bu isyan hareketi. Abisiyle savaşacak, savaşı da kaybedecektir. Gidiyor Rodos şövalyelerine savunuyor, Memlüklere sığınıyor, Papa'ya sığınıyor. Doğal olarak iç mesele bir dış mesele haline gelecektir diyelim. Evet, Osmanlı tarihindeki önemli böyle sınavda çıkması muhtemel isyanları bu şekilde değindik. Sadece bunlar da sınırlı değil tabii. Birçok daha isyan unsuru var ama sınav potansiyeli, soru potansiyeli yüksek olanlara bakmaya çalıştık. Umarım faydalı olmuştur. Türkiye Büyük Millet Meclisi döneminde ve Cumhuriyet dönemindeki isyan hareketleri videosunda tekrar görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hepinize çalışmanıza başarılar dilerim. Hoşça kalın.